Edeler Diyarı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar öncelikle. Bugün çok ilginç bir olayla karşılaştım. Hiç inanmazsınız. Folluğumuzda bir olay oldu. Folluğumuza kedi yavrulamış iki tane. Şimdi onları size göstereceğim. Şöyle bakın. İki tane buraya yavrulamış. Çok güzel gerçekten. Abone olup beğenirseniz, bak bu video çok güzel arkadaşlar, şirin. Bu videoyu sizin için yaptım. Abone olup beğenirseniz gerçekten çok ihtiyacım var aboneye ve beğeniye. Bakın ben de ilk defa gördüm böyle bir olayı. Folluğumuza yavrulamış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Annesi sanırım bir yere gitti bunlara. Kendi yemek yiyor süt yapmak için. Bunları emzirmek için. Böyle bakın. Kanalımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olun. Çok desteğiniz lazım bana bu zamanlar. İnşallah ne şirinler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.